Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Live, die, be, have.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Yaşamak,
Önce sadece dinleyin.
Live, live.
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Live, live.
Söyleyin.
yaşamak,
Live,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
yaşamak.
live.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Ölmek,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Die, die.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
Die, die.
Söyleyin.
ölmek,
Die,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
ölmek,
die.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
yaşamak.
Live,
Bir kez daha.
live.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Olmak,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Be, be.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Be, be.
Bunu nasıl söylersiniz?
olmak,
Be,
Bir kez daha, söyleyin.
olmak,
be.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
ölmek.
Die,
Bir kez daha.
die.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Sahip olmak.
Dinleyin ve tekrar edin.
Have, have.
Söyleyin.
Sahip olmak.
Have.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Have. Have. Have.
Bir kez daha söyleyin.
Sahip olmak.
Have.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Olmak.
Be.
Bir kez daha.
Be.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yaşamak.
Live.
Bir kez daha.
Live.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Sahip olmak.
Have.
Bir kez daha.
Have.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Ölmek.
Die.
Bir kez daha.
Die.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Olmak.
Be.
Bir kez daha.
Be.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Sahip olmak.
Have.
Bir kez daha.
Have.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Live. Die. Be. Have.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Yaşamak.
Live.
Bunu tekrar söyleyin.
Live.
Bunu nasıl söylersiniz?
Ölmek.
Die.
Bir kez daha söyleyin.
Ölmek.
Die.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Olmak.
Be.
Tekrar edin.
Be.
Peki bu nasıl söylenir?
Sahip olmak.
Bunu nasıl söylersiniz?
Have.
Tekrar edin.
Have.
Çok iyi.